Selam dostlar, ben Egemen Dişli. Yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz. Sizin gönderdiğiniz videoya göre yorumlamamızı yapıyoruz. Müzikle alakalı her türlü soruyu bana sorun, yorumsalda yorumlayalım. YORUMSAL başlasın. Şimdi burada tezeneyi dimdik tutuyorsun. Tezene açılı vurulacak. Benim videolarımı izliyorsan tezenenin uç tarafı yukarıya doğru gelecek. Bir. İki, oturduğunda dizinin üstüne koymuşsun. Klavye tuttuğun elini, kolunu dizinin üstüne koymuşsun. Bu şekilde de değil. Bir de öne doğru eğilerek değil de daha dik, düzgün bir duruşla çalman gerekiyor. Belki bir şey okuduğun için eğiliyor olabilirsin. Bana video çektiğin için olabilir. Onun dışında bileğini doğru kullanıyorsun. Sazı uzun zamandır çalışmaya başladığın belli. Dolayısıyla notaları düşünmüyorsun ama çalarken bir düşünce içerisindesin. Doğru mu yapacağım, yanlış mı yapacağım diye. Dolayısıyla ezberleyerek git. Tezeneyi doğru tut. Tezene yanlış. Doğru bir oturuş da çok önemli. Düzelttikten sonra biraz daha çalış ve yine bir video gönder bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni başlamışsın. Yani yeni başlamışsın derken yine arkadaşımıza göre değil, bana göre yeni başlamışsın. Süslemen var. Tezeneyi basıyorsun. Tıkır tıkır ses fazla almıyorum. Biraz açılı vuruyorsun ama daha da açılı vurursan daha kadifemsi bir ses gelir. Daha metalik geliyor şu anda. Bu bir. İki mi oldu? Daha sonra şöyle parmaklarını çok kaldırma. 1, 2'yi basarken diğerleri de dışa doğru açık ya. Bunları da her an basacakmış gibi yakın tut. Bunu söyleyeyim. 3, 4 ya da kaç oldu <laughs> bilmiyorum. Ritmik çalış. Sende de aritmi var şu anda. Galiba eseri tam bilememekten kaynaklı olabilir. Yani ritmik gitmiyorsun. Ritmik gitmekte fayda var. Bunu unutma. Onun dışında doğru bir yoldasın. İlerliyorsun. Bana bir ay sonra tekrar bir video atabilirsin. Ama bu bir ay zarfınca deli gibi egzersiz çalış. Müthiş egzersiz çalış. Çünkü çok yetersiz şu anki haliyle. Parmaklar yetersiz yani. Güçlenmen lazım. Şimdi müzik yapmak şöyle bir şeydir aslında. Ruha hoş gelecek tınılar çıkarmak enstrümandan. Yani isteğimiz o olmalı. Emelimiz o olmalı. Yani do, do, re, mi örnek veriyorum. Do, re, mi, mi böyle gidiyor. Do, re, mi, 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 sol, mi, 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 re, re, mi, re, do, re, do.
Yani bu böyle değil yani 2 artı 2 eşittir 4 işte gibi bir işlem yapmıyoruz. Bunu öğreniyoruz enstrümanı. Şuramıza da yani kalbimize de beynimize de ruhumuza da hitap edecek şekilde yapmak lazım. Duygusal çalmak lazım. Bunun için ne yapmak lazım? Eser çalmaya böyle bir dur. Eser çalmaya. Bu eser güzel bir eser, ağır bir eser, zor bir eser, tavırlı bir eser aslında. Ama hemen geçme. Egzersizlerle, etütlerle iyice bir hazırlan. Vücudun, parmakların bir enstrüman tanısın. Daha sonra basit eserlerden ilerle. Yapıyorsun, yapmıyor değilsin. Onu söyleyeyim. Çok güzel bir yoldasın. Tebrik ediyorum. Şu bir iki ay sonra tekrar bir video gönderebilirsin. O süre zarfında sen de bir egzersiz kampına girmelisin. Çok düşüne düşüne çalıyorsun. Onu söyleyeyim. Diğer video. Şöyle söyleyeyim, bir kere tezene olayını yanlış anlamışsın. Aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı sürekli gitmeyiz. Belli bir kalıplar içerisinde, tartımlar içerisinde gideriz. Bu kadar da sert vurma. Tellere pamuğa dokunur gibi yumuşak yumuşak hamleler yapman icap ediyor. Doğru bir oturuş yapıyorsun. Sazın üzerine biraz abanmışsın ama o kadar değil. Daha dik dur. Klavyeyi görmene gerek yok, tamam mı? Görmeden çal. İlla görmen gerekiyorsa bir ayna karşısına geç. O şekilde çalış. Onun dışında doğru bir yoldasın sen de. Belli bir hıza da ulaşmış bak. Koordineli, yani sol el ve sağ el birbirine uyumu da çok güzel. Seni de merak ediyorum. Sen de ileriki zamanlarda bir video gönder. Söyleyeceğim başka bir şey yok çünkü oturuş doğru, tezene doğru, parmaklar çok doğru duruyor. Sadece hamız yetişmemiz lazım. Bak tezeneyi çok güzel vuruyorsun. Harika sesler geliyor. Tıkırtıları da duyabiliyorum. Birazcık daha eğik açıyla tezeneyi vur. Bunu göstermiştim önceden. Onun dışında senin için doğru öğrenmeye çalış. Çünkü eseri çalarken biraz fazla nota katabiliyorsun. Onu gözlemledim. Bunlara katmadığında sen de olmuş, tamam mı? Kıvama gelmiş parmaklar. Çok güzel. Çok güzel ilerliyorsun. Senden çok ümitlendim bak. Müthiş saz çalacaksın, onu söyleyeyim. Yürü. Tamamıyla da arkandayım. Bana ileriki zamanlarda tekrar bir video gönder. Bir de video çekerken arkadaşlar sazın tam manasıyla görünecek şekilde yapmanızda fayda var. Hadi diğerine geçelim.
Şimdi çarpma yapıyorsun. Çarpmalarımızı biz böyle yapmayız. Ra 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 ra. Çarpma aslında bir susturma gibidir. Ve bunun bir süresi var. Bir öğrencim dedi ki %98 2 gibi hocam, ya işte ilk iki nota arasına çarpma yapacaksak ilk bölüme %98, %2'lik dilimde çarpma yaparak diğer notaya geçeriz gibi. Mantıklı da geldi. Buna iyi çalışmak lazım. Bu çarpma için bir ders videosu yapayım. Onun dışında duruşun güzel ama sen de kolunu çok yakın tutuyorsun ayağına. Onu söyleyeyim. Tezene dik açıyla vuruyorsun. İstemediğimiz bir şey. Parmakların duruşu fena değil. Ama biraz daha klavyeyi şöyle kavruyorsun. Yani avuç için klavyeye geliyor. Avuç için sürekli tekneye bakacak şekilde bir konumlandırma yap. Daha yenisin, onu söyleyeyim. Egzersizlerle hızlan. Şu bir ay deli gibi sen de egzersiz çalış ve bir ay sonra tekrar bana bir video at. Değerlendirelim. Diğer video. Tezene düz. Tezene elini de şöyle kapatmışsın. Böyle kapatarak tezene tutmayız. Şöyle biraz avucumuzda bir top tutuyormuş gibi tutalız, tamam mı? Buna dikkat et. Yani avucumuzda bir su içiyormuş gibi mesela ya da böyle bir şey tutuyormuş gibi yapman lazım. Yani avucunda bir top varmış gibi yapman lazım. Tutuşu o. Onun dışında sazı biraz daha kucağına çekebilirsin. Sazı bayağı bir koltuğa doğru düşürüyorsun. Onun dışında klavyeyi tamamıyla yanlış tutuyorsun. Avucunun içinde. Bak türkü çalmaya başlamışsın. Avucunun içinde tutuyorsun. Avucunun içinde tutmayacaksın. Sen de düz tutacaksın. Bunları düzelt. Egzersiz çalış. Daha sonra tekrar bana bir video at, değerlendirelim. Güzel. Hadi bakalım. Enstrümanında ya tel tel üstüne gelmiş ya da sapı atmış. Yani enstrümanın bozulmuş. Onu söyleyeyim şu anda. Cızırtılı bir ses geliyor. Sapatma sesi ya da tel tel üstüne gelmiş olabilir. Damar damar üstüne gelmiş gibi. Buna bir dikkat et. Buna bir bak bakalım nasıl. Onun dışında duruş falso tabii ki. Sazı ön klavyeyi ön tarafını görecekmiş gibi tutuyorsun. Öyle bir tutuşumuz olmaz. Direkt karşıya, hangi ustanın duruşuna bakarsan bak öyle durmuyorlar değil mi? Karşıya duracak. Sazın ön kısmı karşıya bakacak ve sen duruşu biraz çalışman lazım. Klavye tuttuğun elinde parmaklarını iyice kapatarak çalıyorsun şu an için. Onu da yanlış olarak görüyoruz. Düzeltmen lazım. Oturduğun yer muhtemelen biraz alçak bir yerde oturuyorsun. Biraz daha yüksek bir yerde oturabilirsin. Egzersiz çalışıyorsun. Bu dediklerimi düzeltiyorsun. Bir ay sonra tekrar video at bana.
Evet. Şimdi tane tane ablamız düşüne düşüne çalıyor. Şimdi ne yapıyoruz? Kesinlikle saz klavyenin, ben özellikle öyle düşünüyorum. Klavyenin üzerine notaları yapıştırmayın. Notaları öğrenin. Kaç tane nota var ki? Öğrenebilirsiniz. Bir. İkincisi, düşüne düşüne çalıyoruz ya. Yani eser çalma kardeşim. Eser yerine egzersiz. Bir iki egzersizini öyle yap ki gerekirse bir ay yap. Ama öyle hızlan ki ben bile yetişemeyim arkandan. Onu düşün. Sonra 1-3, 1-4 diğer egzersizler falan filan. Onları iyi çalıştıktan sonra eserleri böyle dura dura çalmayacaksın. Şu anda daha giriş durumundasın. Esere geçmişsin. Türkü çalmaya başlıyorsun. Hayır kardeşim, türkü çalmak nein. Yasak, çalmıyoruz. Senin durumunda, konumunda türkü çalmamak gerekir diye düşünüyorum. Daha sonra tekrar bana bir video gönder bakalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha, yorumsal videosunun daha sonuna geldik. Sizler video gönderin, yorumlamalara devam edelim. Sadece müzikle alakalı değil, sanatla alakalı da, müzik eğitimleriyle alakalı da videolar gönderebilirsiniz. Sorularınızı yazarak değil, sorularınızı video çekerek gönderdiğinizde onlara da cevap bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Güzel derslerde, güzel içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.